Merhaba, ben Muhsine Arda. Şiirimin adı Astrofizik. Zor anlatması göz kırpan parlak yıldızların aslında küçük yıldızlar olduğunu. Nasıl kavranır semanın ölü büyük yıldızlar mezarlığı olduğu. Kavram titreşir dallarda. Cansız değildir kaya, atomlar dolaşır ortasında. Zordur beyinde çiçek açması, nadasa bırakılmış tarla misali ekilmemişse bilgi. Taşır doğumu kargada, serçede. Ağlarsa bulut, umut yeşerecek. Dalda açan her çiçek vazoya girmeyecek. Yüzlerce kişiden kaçı düşünmeyi öğrenecek? Onlarca sevgiliden biri belki içinin titrediğini hissedecek. Teşekkür ederim.